Günaydınlar. Günaydınlar. Evet oldu. Biraz önce uyandım. Tam 5 dakika falan oldu. Yüzümü falan yıkadım. Kendime geldim ve videoyu açtım. Hava orta halli, güneşli ve birazcık da kapalı. <laughs> Hava durumu sunucusu gibi oldum. Bugün neler yediğimi çekeceğim ve çok güzel fit bir kurabiye yapacağız bugün. Onu da çekmek istiyorum. Hem tadarız birlikte falan. Bugünümü vloglamak istiyorum. Şimdi kahvaltımı hazırladım. Çok pratik bir kahvaltı hazırladım. Bir de böyle çok fit fit sağlıklı beslenmediğim zamanlar da oluyor. Birazcık böyle ölçümü nasıl yaptığımı da size göstermek istiyorum. Zaten az çok artık fit nasıl beslendiğimi, nasıl sağlıklı beslendiğimi çoğu şeylerimi gösteriyorum. Bugün mesela ölçülü nasıl beslendiğimi göstereceğim. Dolapta böyle börek vardı. Kestim ben de. Şöyle iki parça pişirdim. Kahvaltımda bugün börek var. Ekmek yemiyorum. Ekmek yerine ölçülü bir şekilde arada börek yiyebiliyorum. Çünkü gerçekten canım çekiyor. Mesela salı günü annem gelecek ve dolabıma boşnak böreği yapacak. Boşnak böreği biliyorsunuz ki harika oluyor. Tattınız mı bilmiyorum ama enfes oluyor. Hatta yapılışını da annem yaparken çekmeyi de düşünüyorum sizlere de. Mesela onu da öyle ara ara tüketiyorum. Neyse kahvaltımı size bir göstereyim ben. Şöyle bir kahvaltım var. Börekleri şöyle 4 parça börek yiyeceğim. Ya zeytin ve domates. Başka da bir şey yok. Hiç yumurta falan da yapmadım. Zaten beni doyurur. Çıktım ve spora gidiyorum. Hatta indim. Tokamı unuttum, tekrar aldım. Tokasız asla spor yapamam. Spora giderken sizi de yanımda götürmek istedim. Aslında çok wow bir şey yapmayacağım ama gene de böyle birazcık neler yaptım falan sizlere gösteririm. Ve geldim arkadaşlar. Spora başladım ama spor salonu inanılmaz yoğun. Gerçekten şuraya boş odaya attım kendimi. Şöyle bir story attım. Hafta sonumu çok heyecanlı farklı geçtiğini düşünenler varsa üzülürüm diye. Gerçekten öyle. Her zamanki gibi. Hafta sonu da spordayım.
Ve son aşama bisiklet sürüyorum. Ondan sonra da sporu bitiriyorum arkadaşlar. Yani 20, 15, 25 dakika kardiyo, geri kalan da sıkılaştırıcı hareketler yapıyorum. Bitiyorum ama güzel oluyor. Çoğu şey göstermeye çalıştım. Zaten spor rutini videosu çekmiştim. Onu aşağı bırakırım, oradan bakarsınız. Ama çoğunu da çekmeye çalıştım. Genelde sporum bu şekilde oluyor. Haftanın 5 günü yapıyorum valla. Ve bayağı sıkılaştığımı hissediyorum. Kollarımda, bacaklarımda. Gitgide bunu hissediyorum. Şuradan bir çıkayım. Aynada konuşuruz. Böyle, böyle yoruldum ki. Evet, çıktım arkadaşlar. Oh, sporumu bitirdim. Gerçekten benim için çok iyi. Haftayı bitirdim bu arada. Bugün günlerden cumartesi. Pazar günü spor salonu kapalı. Zaten spor yapmıyorum. Haftanın 5 günü spor yapmış oldum. Üşeniyorum bazen ama çıkarken iyi ki yapmışım diyorum. Şimdi güzel bir fit kurabiyemizi yapacağız. Yanında da güzel bir kahve keyfi. Daha ne olsun, öyle değil mi? Börek mörek de kalmadı yani. Gerçekten gitti. Spora gittim de şöyle ağırlıklar kaldırıp herkese haddini bildiriyorum diyormuşum. <laughs> Kaldırdığım ağırlık da en fazla 10 kilo. <laughs> 15 olsun hadi. Had bildirmeye gidiyorum deyip 15 kiloyla <laughs> sporumu yapıyorum. Dumbbelllarımda 2,5 kilo, 5 kilo bile daha geçemedim ama olsun, bu da bir şey. Aa, rüzgar. Yapayım böyle bir şey. Gideyim bir makyaj yapayım, yüzüme bir renk gelsin değil mi? Şöyle bir ruj, bir allık sürerim. 2 saniyede hemen değiştirip üzerime geldim diyormuşum. Keşke böyle bir hayat olsa değil mi? Böyle 2 saniyede hemen istediğimiz bir forma girişebilsek. Arkadaşlar çok güzel bir fit kurabiye yapacağız ve ben şu an sabırsızlanıyorum ve gerçekten de biraz acıkmaya başladım ve bir keyif yapmak istiyorum. Tarif çok basit, çok güzel. Önce bir malzemeleri çıkartayım, her şeyi bir çıkartayım, ondan sonra size anlatıyorum.
Bunu aldım geçen Migros'tan. Bence çok güzel. Şu ayıcıklı ve kalpli olana bittim. Kelebeki de güzel. Ay tavşan da güzel. Hepsi çok güzel. Hepsinden yaparız. Damla çikolatayı ben bir şeyden alıyorum. A101'den 3.75'ti hatta. Bence böyle alabilirsiniz. Tariflerde güzel oluyor. Kabartma tozu. Bunu da A101'den aldım. Bunun da fiyatı çok ucuzdu. 10 küsürdü galiba. 12 mi öyle bir şeydi galiba. Keçi boynuzu pekmezi kullanacağım. İstiyorsanız bal da kullanabilirsiniz ve tam buğday unu. Böyle çok pratik bir tarif. Başlıyoruz. Haydi bakalım. Ya sen kurabiye mi olacaksın ya? Sen kurabiye mi olacaksın ya? Gel bakalım buraya ya sen. Gel bakalım buraya ama kafan kopmasın. Yavaş. Ya sen kurabiye mi olacaksın ya? Ya sen kurabiye mi olacaksın? Ya sen kurabiye mi olacaksın ya? Seni yerim ben. Gel bakalım seni sen de buraya. Şuna baksana sen ya. Bu ne? Kuş musun sen? Arkadaşlar kurabiye çok güzel oldu. Böyle bile gerçekten cookie'ye benzemiyor mu Starbucks cookies'ine? Ama şimdi şunu deneyeceğim. Son durum bu arkadaşlar. Şöyle çok tatlı oldu. Şunlar biraz daha unlu oldu ama ilk elin günahı olmaz diyelim. Evet, 180 derece önceden ısıtılmış fırına attım. 8-10 dakika aralığında bence pişecek. Bence bunu çocuklarınıza bile yapın. Bakın ne kadar sağlıklı. Damla çikolata siz atmayı istiyorsanız bal atın ayrıyetten. Belki çocuklarınıza şeker vermiyor olabilirsiniz.
O yüzden bakın böyle renkli kurabiyeler yapacaksınız ve sağlıklı kurabiye olacak ve çocuğunuz diyecek ya ben yiyeceğim. Ama böyle sağlıklı bir şeyler yediremiyorsunuz, bence bu tarz kurabiyelerle olabilir. Ve ara öğünlük mesela bunu ben tabii ki bir günde bitiremem. Böyle çantamı bile atıp poşete koyup çantamı bile atıp dışarıda yiyebilirim. Ya da evde de bulundurabilirim. Mutfağımın üstüne koyabilirim. Görsel olarak da çok güzel. Zaten fotoğraf Instagram'a da atacağım. Umarım güzel pişer. Çikolata çıkıyor. Bayağı güzel gerçekten damla çikolatası çıkıyor. Ben inanılmaz sevdim. Şimdi karşınıza gene tadacağım. Tadı enfes oldu. İçinde çikolata var ama çok güzel. Bayağı güzel ve hafif, hani çok böyle inanılmaz tatlı değil. Keçi boynuzu da güzel bir aroma vermiş. Zaten damla çikolata da tam yetiyor. Biraz da böyle yumuşak pofuduk. Çok çok sert de değil ama bekledikçe tabii ki sertleşecek. Şimdi ben güzel bir kahveyle kurabiyelerimi yiyip güzel bir ara yapacağım. Sizden de tarifi denemenizi bekliyorum. Fotoğraflarını da bekliyorum. Instagram'dan beni etiketlerseniz paylaşırım ben. Arkadaşlar mutfağımı da toparladım. Rahatladım. Çok güzel keyfimi de yaptım. Kurabiyemi yedim. Vallahi 4 tane yedim. Yanında da Türk kahvemi içtim. Bu güzel bir keyfi hak ettim. Çok da güzel olmuş. Öneriyorum. Sadece şu dipnotu vereceğim. Eğer ki biraz böyle yumuşak kıvamı seviyorsanız kabartma tozu koyun ama sevmiyorsanız koymayın. Mesela benimki biraz daha böyle kurabiyem yumuşak olmuştu. Böyle daha sert sevenler, kıtır kıtır sevenler koymasın. Ben bir dahakine kakao koymayı düşünüyorum mesela. Kabartma tozu koymayacağım. Böyle farklı farklı, bunun farklı böyle aromaları da gelecek. Hiç merak etmeyin. Öyle. Bu arada Instagram'dan çanta siparişi verdim. Çantalar da çok ucuz. 45 TL tanesi ve hani her yer 100-110 TL iken burada 45 TL olmasından <laughs> dolayı 4 tane çanta 150 liraya geldi ve 4 tane sipariş verdim. Renk renk verdim. Vizon rengi siyah, beyaz, bu tarz zaten çantalar genelde takıyorum. Çünkü bütün kıyafetlerle oluyor aynı zamanda. Farklı çantaları da vardı ama ya tükenmiş ya rengi istediğim gibi değildi. Ama güzel gözüküyor. İşte videoda böyle paylaşıyorlar storylerde. Gerçekten derileri de yumuşak gördüm. Bakalım gelsin arkadaşlar. Hani bu arada reklam değil, kendi paramla aldım ki onlar beni tanımıyor, ben onları tanımıyorum. Ama eğer gerçekten hoşuma giderse de size de söyleyeceğim. Çünkü biz kadınlar olarak zaten uygun fiyatlı böyle kıyafet, aksesuar arıyoruz. Siz de yani bundan yararlanın isterim. 45 TL hiçbir şey yani. Başka yerlerde 110-120 lira, zaten AVM'leri söylemiyorum. Öyle bakalım, umarım güzeldir, kötü gelmez. Ben de mutsuz olmam. Öyle hatta Instagram'da böyle paylaşırım. Bu arada dün Instagram'da da story olarak şey paylaştım. Çekiliş yapmayı düşünüyorum yakın zamanda. Ya böyle bir sağlıklı paket atıştırmalıklar olabilir. İşte züberler, ne bileyim işte nesitbarlar, yulaflar, onlar işte pekmez, fıstık ezmesi falan, bu tarz bir şey düşünüyorum. Böyle daha içinde bir şeyler koyup ya da hani ne istiyorsunuz diyeyim, ya da spor ürünleri olabilir. İşte mat, lastik, mat falan o tarz şeyler, dumbbell da olabilir diye sordum. %50 %50 gidiyor. İkisi de aynı şekilde gidiyor. Ama beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Böyle yani 2 haftada bir mutlaka çekiliş falan yapıyorum. Hem de siz de böyle eğer ihtiyacınız olursa denk gelir. Buradan da yapmayı düşünüyorum ama inşallah buradan da yakın zamanda yaparım Instagram olmayanlar için.
Şimdi bir keyif yapayım, dinleneyim. Akşamleyin yemeğimde ne yapacağımı daha karar vermedim ama sanırım tavuk olacak. Teyzem köy tavuğu getirmişti. Bayağı da güzel, böyle tam bana göre porsiyon porsiyon ayırmış. Fırında belki şöyle güzel bir tavuk yemeği yapabiliriz. Hatta küçük köy patatesi de vardı. Böyle minik minik olur ya, onlardan da böyle biraz fırınlarız. Hem sağlıklı hem böyle tavuklu patates falan yemeyi düşünüyorum. Hem de canım gerçekten çekiyordu. Biraz dinlenme moduna geçeyim. Ondan sonra akşam yemeğine doğru zaten görüşürüz. Diyeceklerim sanırım bu kadar. Başka aklıma hiçbir şey gelmiyor. Başka söylemem gereken bir şey var mı diye düşündüm de her şey konuştuk herhalde değil mi? Sonradan çünkü aklıma geliyor, diyorum ki ya bunu söyleyecektim, bak anlatacaktım, unuttum diyorum. Ama sanırım tamamız. Öyle tavuğumu çıkartayım. Bir tane yeter bence. Bayağı güzel olacağına eminim. Patateslere. Ya nasıl bir şey ya şu minnak minnak. O kadar tatlı ki en büyükleri şu yani. Sen büyüyeceksin de patates mi olacaksın? Bakar mısınız? Çok seviyorum ben böyle patatesleri ya. Tam haşlanmalık yani böyle. Gel bakalım. Ben bunu da yapacağım arkadaşlar. Fırın torbası içinde de çok güzel bir baharat var. Böyle fırın torbasının içine hepsini koyacağım. Baharatlandıracağım. Burada torbası var. Bakalım, böyle pratik bir yemek yapmak istedim. Bu kadar basit, yarısını kullandım. Şimdi paketleyip fırına gönderiyorum. Bir de şöyle bir fırın torbam vardı. Butlar böyle tavuklar çok çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. İçinde 8 tane falan var. Bazen bunu da sadece kullanıyorum. Wow wow wow. Ayrancılardan kim kaldı be? Arkadaşlar gördüğünüz gibi bol köpüklü ayran yaptım. Bu yoğurdun da 2 gün sonra solmuş tarihi. Ben dedim ki fazla ayran yapayım, en azından içerim. Çünkü yoğurt yenmiyor ama ara öğünde falan yarın da ayran içerim. Bu akşam yarın falan da tüketirim. Belki yarınki ayranın için hatta nane atıp böyle blender'a karışıp naneli ayran falan yapmayı düşündüm. Bakın çareler tükenmez. Hiç müsrifliği sevmiyorum. Benim hiçbir zaman yemeğim falan atılmaz ve her şeyi kendime göre bildiğim için ona göre yaparım, ayarlarım. Böyle yemek atan insanlara falan o kadar o kadar üzülüyorum ki yani bence ben annemden böyle gördüm. Annem her zaman yemeğini günlük yapar. Çünkü 2 günlük yapacağı da belki denk gelir ama genelde hep günlük yapar. Ona göre alır, ona göre yapar. Böyle 3 günlük yemek yapmaz. Çünkü 3 günlük yemekler genelde 3. gün artık yenmiyor ve atılıyor. <laughs> Ben de öyle alıştığım için günlük yaparım. Ayranım, yoğurdum da 2 gün sonra bozuluyorsa ayranımı da yaparım. İçerim. No problem. Şöyle sürahim vardı. Güzelce yıkadım tekrar. Ve köpüklü ayranım. Haydi bakalım. Bismillah. Oo.
Bakar mısınız şu köpüğe? Wow, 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 wow. Arkadaşlar yemeğim pişti. Tam tamına bir 55 dakika sürdü. Ama inanılmaz lezzetli oldu. Gerçekten tavuk da yumuşacık. Ekmek yemeyeceğim ve burada da bol köpüklü ayranım. Ben genelde patatesi haşlanmış ya da fırında tüketiyorum. Yağda çok az tüketmeye çalışıyorum. O yüzden de kilo aldırma sorunu olmuyor. Evet. Arkadaşlar şöyle bir kendime çay keyfi yapayım dedim. Her zaman gibi. Yanında da böyle birazcık çiğ fındık ve badem düşündüm açıkçası. Şimdi alacağım, kıracağım. Öyle. Bu arada çekiliş için şuna karar verdim. Anket yaptım. Anket %50 %50 gitti. Çekiliş için ilk başta daha önce sağlıklı atıştırmalıklar yaptığım için şu an spor ürünleri yapacağım. Hatta birkaç güne Decathlon'a gidip sizin için seçeceğim işte. Öyle bugünü vlogladım. Yani normal rutin bir gündü, spor, yemek falan her zamanki olduğu gibi. Hafta sonu ben bugün böyle geçirdim. Yarın pazar. Yarın da bakalım nasıl geçecek hiç bilmiyorum. Yarın birazcık temizliğe vermeyi düşünüyorum kendimi. Çünkü salı günü annem geleceği <laughs> için ondan önce şöyle bir evi temizleyeyim ki salı günü geldiğinde Ebru burası neden böyle, neden burasında şu var demesin. Tamam o kadar da tabii ki şey, <laughs> yanlış anlaşılmasın, pis bir insan değilim ama hani dağınıklık oluyor ister istemez evde. Onu bir düzenlemek istiyorum. Öyle. Zaten annem geldiğinde büyük ihtimal her şeyi değiştirecek yerini. Sabah kalktığımda hep olan şey farklı bir yerde oluyor. Ya da işte mutfağımın zaten düzeni sürekli değişecek falan. Ondan bakacağız artık. Ya çok da böyle hani evde açıkçası annemin böyle bir şeyler yapalım istemiyorum. Daha çok dışarı çıkıp gezelim. Bir hava değişikliği olsun istiyoruz. Çünkü uzun zamandır da görüşemedik. 2 ay olacak. Çok da eve kapatmak istemiyorum. En azından böyle burada çok orman var. Doğa yürüyüşü yaparız diye düşünüyorum. Temiz hava alırız, denizi izleriz, boğazı izleriz diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.